Efendim anne.
Kızım, ütüyü prizde unutmuşsun. Niye dikkat etmiyorsun? Ya ev yansaydı ya görmeseydim. Çekmemişsin ama. Ne yapacaktık?
Aceleyle çıktım evden, unutmuşum.
Lütfen Duygu, dikkatli olur musun? Bir daha böyle bir şey istemiyorum.
Tamam anne ya. Unuttum. Bir dahakine olmaz.
Duygucuğum, enerjini yükseltir misin? Ne bu dalgınlık? Ruh gibi geziyorsun.
Tamam dedim ya anne.
Hadi kapat kızım, görüşürüz.
Görüşürüz. Her an hayatım ellerimden kayıp gidecekmiş gibi hissediyordum. Çok çaresizdim. Modum hiç yükselmeyecekmiş gibi geliyordu. Mutluluk denen şey beni bulur muydu? Bilmiyorum. Sahneler sessiz bir dramaya dönüşüyordu. Beni orada sıkıştırıyordu. İstediğim hiçbir şey olmuyordu. Sanki her şey boğazıma düğümlenmiş gibiydi. Bütün olumsuzlukları çekmek zorunda mıydım? Bütün çirkin olayları görmek zorunda mıydım?
Söyleyecektim de baktım olmadı, o yüzden söyleyemedim sana.
Hayır, benimle dalga mı geçiyorsun?
Hayır, dalga geçmiyorum da yani olur böyle şeyler, ne olacak?
Ya bak, bana söylemedin ve en hoşlanmadığım şey.
Sevmeyi, mutlu olmayı keşfedecek miyim? Neden bu kadar öfkeliyim? Herkese, her şeye karşı.
Allah kahretsin, bir kere de bulayım şunu ya.
Kendi dünyamda kayboldum.
İyi ki doğdun Eda, iyi ki doğdun Eda. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın canım.
Çok teşekkür ederim.
Her şey gönlünce olsun.
canım arkadaşım.
Eda'cığım, iyi ki doğdun.
Teşekkür ederim Beyza'cığım.
Bu arada Eda'cığım, bu senin için e, ufak minik bir hediye ama umarım sana şans getirir.
Çok teşekkür ederim Beyza, ne gerek vardı?
Rica ederim, ne demek. Umarım içine siner ve beğenirsin.
Ya Beyza, çok teşekkür ederim. Çok tatlı bir şey bu. Hayatımın sonuna kadar saklayacağım bunu.
Sana umarım ki şans ve başarı getirir. O niyetle aldım.
Umarım. <laughs> Umarım, sağ ol.
İki gün sonra da benim doğum günüm ama ben daha değerli bir hediye beklerim.
Hediyelerin büyüğü küçüğü olmaz. Tüm hediyeler değerlidir.
Önemli olan hatırlamaktır arkadaşlar. Bakın mesela ben hiçbir şey almadan mal gibi geldim doğum gününe.
Ya Selim saçmalama. Burada hep birlikte güzel vakit geçirip fotoğraf çekinmek için bir araya geldik. Hediyenin bir önemi yok ki.
Bugün burada yaşadıklarımız hiçbir şey sebepsiz değildir. Çok güzel bir örnek aslında.
Ne gibi?
Evrenin nasıl işlediğini, nasıl bir sistem olduğunu burada canlı canlı yaşadık.
Neyi yaşamış olduk Doğa? Bize de açıklar mısın?
Beyza, mesela sen şimdi Eda'ya hediye aldın. Eda hediyeyi çok beğendi, çok sevindi, sana teşekkür etti. Sen Eda'ya tekrar hediye alır mısın?
Tabii ki de alırım. Çünkü Eda çok mutlu oldu ve o mutlu olduğu için ben de çok mutlu oldum. Bu yüzden tabii ki de alırım.
Peki İrem'e alır mısın?
Hayır.
İşte evrenin işleyişi de bu şekilde. Sana verilen bir para için mesela eline geçen bir para için teşekkür edip şükredersen paran bereketlenir. Bunun için şükretmezseniz paranız belki bir daha size geri gelmeyebilir. Ama size verileni sevgiyle kabul ederseniz çoğalarak gelir.
Evet, doğru aslında.
Bence mont bakmana gerek yok zaten. Oradan
Hala tam karar veremedim.
Ben mont falan seçemedim.
Evet ya, boşuna masraf yapmamıza gerek yok ama tabii siz de
<laughs> Sen montu mu düşünüyorsun ya? Nasıl eğlen?
Duygu. Duygu. Ne haber Duygu, nasıl gidiyor?
Fena değil, ne olsun işte bildiğin gibi.
Yalnız iki olumsuz kelimeden bir olumlu cümle oluşturamazsın.
Nasıl?
Biraz enerjini yükseltmen lazım diyorum.
Nasıl yükseltebilirim?
Biraz konuşalım mı seninle?
Tamam.
Bak şimdi şöyle anlatayım. Kin, kıskançlık, öfke, suçlama, şikayet etme, kendini değersiz görme gibi duygular düşük frekanslıdır. Eğer sen bu duyguları barındırıyorsan frekansın düşer ya da hep düşük kalır.
Enerjini yükselt demek, frekansını yükselt demek mi?
Evet.
Peki yüksek frekansta olabilmek için hangi duygularda olmam gerekiyor?
Sevgi, neşe, aşk, coşku, barış, kendine güvenme, onaylama, bu duygular da yüksek frekanslı duygular.
Ne yapmam gerekiyor?
E, gülümse. E şöyle biraz gül zaten, sen hiç gülmüyorsun. Sen sahte gülümsesen bile beynin bunu her şey yolunda olarak algılıyor. Bu da senin enerjini yükseltiyor.
Gerçekten mi?
Evet. Bak şimdi şöyle düşün. Sen olumsuz düşündüğün her şeyi çöpe at ve olumlu düşünmeye çalış. Olumlu düşünceler, olumlu şeyler söylemeye çalış. Unutma ki sen değiştiğinde frekansın yükselecek. Bu da senin hayatını değiştirecek.
Bunu daha detaylı nereden öğrenebilirim?
Ya ben de bununla alakalı birkaç video var. Sana atabilirim istersen.
Çok iyi olur.
Teşekkür ederim.
Zihnimizden geçenlerin ne kadar çok farkında olursak, ki biz buna farkındalık diyoruz, negatif bir şey zihnimize geldiğinde onu daha hızlı yakalayabiliriz, değil mi? İşte onu daha hızlı yakalayabildiğimizde de varsayalım ki bir mekanizmayı devreye soktuk. Şimdi onlardan da bahsedeceğiz. İşte farkındalık arttıkça hem yakalama hem yakaladığını hızlı bir şekilde iptal etme sürecin o pratikle, yani yaptıkça artıyor.
Bir zamanlar gözlerimdeki bu içimdeki karanlığı ifade ediyordu. Ancak zamanla kalbimdeki acılarla yüzleşip iyileşme sürecine girdim. Şimdi her anı içimdeki bir melodi gibi hissediyorum. Sevgi ve umut geçmişimin gölgesini aydınlattı. Anladım ki hayatın her anı gerçekten çok kıymetli. Nefes almak, adımlarımı atmaktan başlayarak çiçekleri koklamak, bir şeyin tadını damaklarımda hissetmek. Hepsi ayrı bir hazine. Binlerce şükürle teşekkür ederim. Şu anı yaşamanın değerini anlamak, kendime olan sevgimi daha da pekiştiriyor. Hayatı seviyorum, kendimi seviyorum.
Duygu. Duygu.
Aa Kenan.
Selam Duygu, ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyiyim ben de.
Ne işin var burada?
Okula gidiyorum, sen?
Sen okuldan mezun olmadın mı? Okulda ne işin var?
Maalesef ya, alttan dersim var. Sen ne yapıyorsun?
Ben de okula gidiyorum şimdi.
E gel beraber gidelim.
Olur.